Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Cebir Öğretimi adlı dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Malum bir önceki videoda dağılma ve birleşme özelliklerinin incelenmesi hususunu ele almıştık. İşlemlerin özelliklerindeki, işte, sayı sistemlerindeki yapının ne olduğu üzerine keşifler yapmaya çalışıyorduk. Özel durumlarla çalışılıp bunların soyutlama, yani somut durumdan soyutlamaya, özel örnekten artık tüm genel durumu yansıtacak durumlara geçiş, tabii ki bu duruma geçişte aritmetikten artık cebire geçiş de bir yerde sembolizmin öne çıkması meydana geliyor. Bunlar üzerine konuşmuştuk. Hazır dağılma ve birleşme özelliklerini verme yaklaşımından ziyade ki bizim toplumumuzda, bizim sistemimizde bunun yaygın olarak öyle olduğundan bahsetmiştik. Yani öğretmenlerimiz hemen işte mesela değişme özelliği deyip bunu hemen veriyorlar. Yanına da yazarlar şöyle değişme özelliği bir derler. İki mesela birleşme özelliğinden bahsederler. Toplama söz konusu olsun. Buna birleşme deyip yazarlar. Üçüncüde de A çarpı dağılma, çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği deyip onu da bu şekilde ifade ederler. Bunu hepimiz yaşadık, biliyoruz. En sık karşılaştığımız yöntemlerden birisi. Ondan sonra örnekler verirler. Örnek üzerinde uygulama yaptırırlar. Ama bu yan taraftaki olaya baktığımızda ise öğrencilerin bunu görmesi, keşfetmesi, kendilerinin bu sonuca varması durumuyla karşı karşıya kalıyoruz ki önemli olarak bizim yapmamız gereken, yapılandırma bağlamında yapmamız gereken de budur zaten.
<laughs> Devam edelim şimdi. Geçen dersimizde bunu ele almıştık. Öğretmenin malum bu verdiğimiz özelliklerin çeşitli yönlerini kavramsal bir şekilde nasıl gerçekleştirdiğini biraz önceki örnekte dikkat etmişsinizdir. Yani öğretmen nasıl bu özelliklerin çeşitli yönlerini kavramsal bağlamda ele alıyor. Öğrencilerin ilk tecrübe ettiklerinde biraz önceki o tablo 14.1'de görüldüğü şekliyle özellikleri sunmak yerine, ki biraz sonra göstereceğiz tablo 14'ü pardon. Bu anlamsız bir ezber etkinliği olacaktır. Onların genelleme yapmalarına rehberlik edecek örnekler üzerinde ne odaklanmamız lazım. Yani onların genelleme yapmalarına rehberlik edecek örnekler üzerine odaklanmamız gerekiyor. Öğrencilerden belirli bir sayı kullanmaksızın ana fikri ifade etmelerini isteyerek diyalogta geçen özel örnekleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin bir sayıyı ikinci bir sayıyla çarparken birinci sayıyı parçalarına ayırır ve her bir parçayı da ikinci sayıyla çarparak aynı cevabı elde edebiliriz. Bakın ilginç. İlla sayıyla yapmak değil, diyaloglarla genel olarak ifade ederek sözel olarak ne diyor? Bir sayıyı bir sayı ile çarparken mesela 4 çarpı 8. Bir sayıyı bir sayıyla çarparken mesela diyor ki birinci sayıyı parçalara ayırdığımızda mesela 3 artı 1 de diyebiliriz, yani 4'ü. Birinci sayıyı parçalara ayırır ve her bir parçayı ikinci sayıyla çarparsak yani ne yaparız? Yine aynı cevabı elde ederiz. 3 kere 8 24 artı 8. Evet. Yani İlla işlemle ifade etmeden de doğal dille de ifade edebiliriz. Birisi ispatlanıncaya kadar burada şu şey kalmış, gerekmediğini açıklayınız falan. Birisi ispatlanıncaya veya aksi örnek varsayımın doğru olmadığı bir durum buluncaya kadar bu bir varsayım olarak kalacaktır diyor. Yani evet, aksi bir örnek bulunması zaten bu anda düşünülemez ama yine de öğrencilere buna alıştırmamız lazım. Eğer bir genelleme açık değilse veya tam olarak doğru değilse Cümledeki kelimelerin ne anlama geldiği anlaşılıncaya kadar tüm öğrencilerle birlikte tartışınız. Eğer bir genelleme açık değilse, hani öğrencilere dedik ki genelleme yapmaya teşvik ediniz. Öğrencilerin yaptığı genellemelere bakarken eğer tam olarak açık değil, tam olarak doğru değilse hemen bu yanlış, hemen işte doğrusu bu demeden bunların üzerinde her kelime kelime de olsa ne anlama geldiği üzerinde öğrencilerle tartışınız. Önemli bir pedagojik özellik, pedagojik davranış tarzı size ifade ediyor bu cümle arkadaşlar. Özelliğin bu sözel ifadesini tahtaya yazınız mesela. Biraz önce olduğu gibi bir sayıyı diyor diğer bir sayıyla çarpmak, birinci sayıyı ikinci sayıyla çarpmak, birinci sayıyı veya bir sayıyı diğer sayıyla çarpmak, birinci sayıyı bileşenlerine ayırıp her bileşeni diğer sayıyla çarpmakla aynıdır gibi diyelim. Bunu tahtaya yazın. Bunu bir varsayım olarak isimlendirin. Bir varsayım olarak deyin. Yani doğrulanmaya muhtaç bir şey olarak ele alın. Sadece biz doğru olduğunu düşündüğümüz için bunun mutlaka da doğru olması gerekmediğini onlara açıklayın. Yani sadece biz buna doğrudur dedik diye doğru olmak zorunda değil. Önemli bir bilimsel beceri, önemli bir bilimsel yaklaşım tarzı, oldukça da akademik bir yaklaşım tarzı. Birisi ispatlayınca veya aksi örnek, yani varsayımın doğru olmadığı bir durum buluncaya kadar bu bir varsayım olarak kalacaktır. Mesela atıyorum bir varsayım atalım, yani bu mümkün öğrencilerle diyelim ki iki sayının toplamı birinci sayının iki katının şöyle olan ikinci sayı şöyle diyelim. İkinci sayıya olmaz böyle tabii ki de. Ne diyebiliriz? A artı B eşittir A bölü 2 artı 2 çarpı B'dir diyelim. Böyle bir şey. Hadi şunu attık. Yani iki sayının toplamı bunda birinci sayının yarısıyla ikinci sayının iki katının toplamına eşittir. Acaba doğru mu? Attık yani, bilemiyoruz. Bakalım. Mesela örnek verelim. A 1 olsun, B 2 olsun. A'nın yarısı B'nin iki katı. Bakalım. Evet.
Evet. Demek ki doğru değilmiş. Acaba sağlayan örnek bulabilir miyiz? Mesela 1 artı 1 desek birinin yarısı, diğerinin iki katı. Yani sağlayan örnek bulamıyoruz sanki. Acaba sıfırda olur mu? Yok. Yani belki araştırırsa bulunabilir mi bilmiyorum ama işte bir varsayım bu. Şu bir varsayımdı. Bu varsayımı doğrulayan, doğrulamayan bir tane örnek bulduk ki artık başka aramamıza gerek yok. Bu da ters örnek. Bir tane sağlamayan örnek bulduğumuz için böyle bir özellikten, varlığından ne yapamayız? Bahsedemeyiz. Bunu geçebiliriz yani. Bunun gibi yani öğrencilere bilimsel düşünme yollarını da aynı zamanda matematik öğretirken de bunu ne yapabiliriz? Sağlayabiliriz. Bunu hassasiyetle yaklaşırsak bu olur zaten yani zaman. Öğrenciler birinci ve ikinci sınıflarda bile özellikler hakkında varsayımlarda bulunabilirler. Üçüncü ve dördüncü sınıflarda öğrenciler sözel varsayımları açık cümleler halinde ifade etmeye zorlanmalıdırlar. Üçüncü ve dördüncü sınıflarda. Biz tabii 5'te geliyoruz ama bizim 5'te gelse bile öğrenci pek çok eksikliklerle gelecek arkadaşlar size yani. Onun için hani her ne kadar birinci, ikinci sınıfta sözel olarak ifade etmeleriyle yetinsek de artık 3 ve 4'te sembollerle ifade etmeye, sembollere de geçiş yapmamız gerekiyor yani. Açık cümleler şeklinde yazmalarını istememiz lazım. Mesela az önceki varsayım herhangi bir harf kullanılarak şu şekilde yapılabilir. Biraz önce ne demiştik? İki sayının toplamı A ise olmak üzere A çarpı B eşittir. A yerine C artı D çarpı B yazarsam bu C çarpı B artı D çarpı B'dir. Bunu bu şekilde sembolik olarak ne yapabiliriz? Gösterebiliriz arkadaşlar. Aynı fikrin sembolik ifadesine geçmeden önce öğrencilerden varsayımlarını sözel olarak ifade etmelerini isteyiniz. Yani sözel olarak varsayımlarını bir ifade etsinler. Hemen sembole acele etmeyin. Sonra sembolik formdaki her bir değişkenin ne anlama geldiğini onlara açıklatınız. Yani bu değişken ne anlama geliyor? Bunu ne için kullandın? Bu ne demek? Mesela. Biraz önce öğrencilerin ürünlerini konuşurken de gördük. Gerçekten öğrencilerin çok çeşitli, farklı, bizim dahi öngöremediğimiz, düşünmediğimiz çözüm yolları geliştirebildiğini de görüyoruz. Ama bu öğrenciye bu fırsat verilirse ancak olabilir. Yoksa bu kapatılır, örtülürse bunu görmemiz çok zor. Evet.
Bir etkinliğimiz var. Biraz karanlık çıkmış. Bakalım. Diyor ki işte varsayım oluşturmaya çalıştırıyoruz öğrenciler. İşte ne diyor mesela? Şunu kırmızı kırmızı gibi bir şey yapayım. Evet. Sizin doğru ve yanlış cümlelerinizdeki incelemelerinizden ortaya çıkan birkaç varsayımı gördükten sonra siz yani doğru ve yanlış cümlelerinizden incelerken ortaya çıkan birkaç varsayımın yanlışını gördükten sonra veya varsayımı gördükten sonra öğrencilerinizi kendi varsayımlarını yani sayılar ve işlemler hakkında her zaman doğru olduğuna inandıkları ifadeleri oluşturmaları için zorlayınız öğrencileri. Sayılarla ilgili her zaman doğru olduğunu düşündükleri konularda varsayımlar oluşturmalarını söyleyiniz. Varsayımları kelimelerle ifade ettirmek en iyisidir öncelikle. Tüm sınıf çeşitli varsayımları tartışmalıdırlar. Açıklamak istemeli ve aksi örnek bulmaya çalışmalıdırlar. Yani birisi gruplardan birisi bir varsayım ortaya koyduğu zaman diğerlerine acaba bu doğru mu? Bunu sağlamayan bir örnek bulabilir misiniz? Ters örnek verebilir misiniz? Gibi bunları teşvik etmemiz lazım. Açıklama istememiz lazım. Mesela biri varsayım ileri sürdü. Ne demek istiyorsun? Bu ne demek? Şu ne anlama geliyor gibi ifadelerle onu açıklatmamız lazım. Varsayımlar sınıf listesine sözel ve sembolik biçimde yazılarak eklenebilir. Öğrencilerin varsayımlar geliştirebileceği sayı sisteminin temel özellikleri tablo 14.1'de listelenmiştir. Burada varsayımlarda bulunabilecekleri bazı örnekler var, yer almış. Şimdi onlara bakacağız. Öğrencilerin sıfır ile bölmenin niçin mümkün olmadığını anlamaları ya da bilmeleri neredeyse imkansızdır. Bunun üzerinde çok fazla durmaya gerek yok. Bu özelliği anlamlandırmaları için onlara bağlamlar sunmak zorunda kalacaksınız. Mesela bakın sayı cümlesi. A artı 0 eşittir A. Bunu varsayım olarak nasıl ifade eder? Yani bu varsayımı çocuk nasıl ifade eder? Bir sayıyı sıfırla toplamak, sıfır eklendiğinde yine sayının kendisi olur. Veya bir sayıya sıfır eklediğinizde başlangıçtaki sayıyı elde edersiniz. Bu da böyle bir ifade. Yani bir sayıya sıfır eklemek sayının değerini değiştirmez. Bir sayıya sıfır eklediğinizde başlangıçtaki sayıyı elde edersiniz. Bir sayıya sıfır eklediğinizde aynı sayıyı elde edersiniz. Sıfırın bir toplam, yani etkisiz elemandır. Hiçbir etki etmez sonuca gibi çeşit çeşit belki öğrencilerden dönütler gelecektir. Mesela başka bir örnek ikinci. Bir sayıdan sıfır çıkardığınızda başlangıçtaki sayıyı elde edersiniz. Yine burada da öğrenciler çeşit çeşit ifadeler kullanabilirler. A eksi A eşit 0. Mesela bir sayıdan kendisine çıkarırsanız 0 elde edersiniz. Geriye hiçbir şey kalmaz. Mesela bir sayıyı kendisinden çıkardığınızda 0 elde edersiniz. Ya da başka bir öğrenci de bir sayıyı kendisinden çıkarırsak geriye hiçbir şey kalmaz diyebilir mesela. Evet.
Başka mesela bu değişme özelliği, bunu konuştuk. A artı B eşittir B artı A. Toplamada sayıların yazım sırasının önemi yoktur. Veya sayıları bir sırayla toplayıp ve sonra sıralamayı değiştirerek topladığımızda aynı sayıyı elde ederiz. Bir sayıyı, ve pardon ne dedik? Sayıları bir sırayla toplayıp sonra sıralamayı değiştirdiğimizde topladığımızda yine aynı sonuç elde edilir. Bakın ne kadar genel. Bir sayıyı yerini değiştirerek, iki sayıyı yer değiştirerek topladığımızda yine aynı değeri elde ederiz. Toplam değişmez gibi gibi çeşitli ifadeler kullanabilirler. Mesela çarpma bölme için A çarpı 1 eşittir A. Bir sayıyı 1 ile çarptığınızda başlangıçtaki sayıyı elde edersiniz demiş. Bir sayıyı 1 ile çarpmak değerini değiştirmez. Veya bir sayıyı 1 ile çarptığınızda aynı sayı elde edilir gibi gibi. A bölü 1. Yine A. Bir sayıyı 1'e böldüğünüzde başlangıçtaki sayıyı elde edersiniz. Tamam. Evet, şurada şimdi biraz işler karışıyor. A bölü A eşittir 1, tabii ki A eşit değildir 0 olmak üzere. Bir sayıyı kendisine bölerseniz 1 elde edersiniz. Evet, A çarpı 0, bir sayıyı 0 ile çarptığınızda 0 elde edersiniz. Evet. 0 bölü A eşittir 0. Bir sayıyı, tabi burada A'nın da 0 olmamasını belirtmeniz lazım. Bir sayıyı A'ya 0'a A, bir sayı ne demiştik? 0'ın 0'dan farklı bir sayıya böldüğünüzde 0 elde edersiniz. 0'ı 0'dan farklı bir sayıya böldüğünüzde 0 elde edersiniz. A çarpı B eşittir B çarpı A. İki sayının çarpımında çarpım sırasının değiştirilmesi çarpımın sonucunu değiştirmez. İki sayıyı çarparken çarpmayı istediğimiz sırada yaparsınız ve aynı sayıyı elde edersiniz. Yani iki sayıyı çarparken çarpımı istediğiniz sırada yapabilirsiniz. Yine aynı sayıyı elde edersiniz. Bakın yani gayet güzel bir açıklama ifade. Çocuklarda kim bilir neler olabilir yani. Temel özelliklerden elde edilen varsayımlar. Mesela bakalım A artı B eksi B eşittir A. Bir sayıya başka bir sayı eklediğinizde ve sonra eklediğiniz sayıyı çıkardığınızda başlangıçtaki sayıyı elde edersiniz. Bir sayıyı başka bir sayı eklediğinizde sonra eklediğiniz sayıyı çıkardığınızda başlangıçtaki sayıyı elde edersiniz. Evet.
Diğeri neymiş? Ben bunlar güzel ifadeler olduğu için şey yapıyorum. A çarpı B bölü B eşittir A. Tabi B eşit değil 0 bölme olduğundan bunu belirtmemiz lazım. Bir sayıyı sıfırdan farklı bir sayıyla çarptığınızda ve sonra bu sayıyla böldüğünüzde yine başlangıçtaki sayıyı elde edersiniz gibi ifade edebileceğimiz bir durum arkadaşlar. Şimdi bunu kapatalım. Evet. Etkinliğimiz bu şekilde. Varsayımları doğrulamaya geldik. Burada artık öğrenciler varsayımlar ortaya attılar. Bu varsayımın doğruluğunu gösterme girişimi tabii ki önemli bir cebirsel muhakeme biçimidir yani. Ve aynı zamanda da matematik yapmanın bir ifadesidir. Bilimseldir, matematik yapmanın bir ifadesidir ve cebirsel düşünme muhakemenin de kullanıldığı bir durumdur. Onun için cebirsel düşünmede çok çok önemli bir yere sahip. Biz biraz sonra, bundan sonraki videomuzda varsayımları işte doğrulamanın nasıl olması gerektiğini, hangi tür etkinliklerle bunların yapılabileceğini sizlerle paylaşacağız. Onun için haliyle malum varsayım meselesi bilimsel gerçeklerle de çok yakın ilişkili olduğu için aynı zamanda matematiğin de bir bilim dalı olması, kendine özgü bir takım çalışma biçimlerinin bulunması bize bu çalışmayı, yani varsayımları doğrulama meselesini önemli hale getiriyor. Önümüzdeki videoda bu konuyu ele alacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.